Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Sen Çal Kapımı dizisinin görmediğiniz yepyeni kamera arkası görüntülerini takdim ediyorum. Fox Life bugün yine birbirinden muhteşem görmediğimiz kamera arkası paylaşımlar yaptı. İşte bu görüntülerin hepsini birer birer sizlere iletiyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.